CHP'nin staj mağdurlarının yaşadığı sorunların araştırılması önerisi AKP ve MHP milletvekili oylarıyla reddedildi. CHP'nin staj sigortası mağdurlarının yaşadığı sorunların araştırılması için daha önce verdiği önergenin doğrudan gündeme alınması önerisi, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda AKP ve MHP milletvekillerinin oylarıyla reddedildi. AKP Ankara Milletvekili Orhan Yeğin, öneri reddedilmeden önce bu talebin iktidarı muhalefeti hepimizin farkındayız dedi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda bugün CHP'nin staj sigortası mağdurlarının yaşadığı sorunların araştırılması için daha önce verdiği önergenin doğrudan gündeme alınması önerisi görüşüldü. Öneri üzerine söz alan CHP İstanbul Milletvekili Sibel Özdemir, çıraklıkta geçen sürenin emekliliğe dahil edilmemesi nedeniyle ciddi mağduriyetler yaşadığını belirtti. Özdemir, staj sürelerinin kısa vadeli sigorta kolunda göründüğünü ancak uzun vadeli sigorta koluna bunun eklenmediğini ifade ederek, Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'na baktığımız zaman aday, çırak, çırak veya bu işletmelerde mesleki eğitim gören öğrenciler çalıştıklarında iş kazası, meslek hastalığı gibi sigortaları yapılıyor. İşe başladıkları gün aynı zamanda sağlık sigortası da oluyor. Böyle bir hakları var. Diğer taraftan malulük, yaşlılık, ölüm sigortalılık uygulamalarında sigortalılık süresi ilk defa işe başlandığı gün kabul ediliyor. Ama çıraklık ve staj yapanlar için bu kural maalesef geçerli değil. Prim gün sayıları da eklenmiyor diye konuştu. Emeklilik günü anlamında adaletsizlik var. Özdemir, şimdi aynı iş yerinde beraber çalışıyorlar. Bir işçi sigortalı olarak çalışırken stajyer ve çıraklar için böyle bir ayrımcılık yapılmıyor. Aynı işi yapıyorlar ama emeklilik sürelerinde gün anlamında adaletsizlik var dedi. Özdemir, Türkiye'de genç işsizliğinin de yüksek olduğuna dikkat çekerek 15-25 arasında 3 milyon genç işsiz, ne eğitimde ne istihdamda. Zaten genç işsizlik rakamı da 4 milyona ulaşmış durumda. Nitelik ara eleman ihtiyacı varken bu okulları teşvik etmek anlamında ciddi bir düzelme olacaktır bu çalışma diye konuştu. İyi Parti Eskişehir Milletvekili Ayhan Kabukcuoğlu, stajın sigortalılığa başlangıç olarak sayılmamasının haksızlık olduğunu ifade ederek, bazı meslek grupları için ise stajda geçen sürenin emeklilik primine dahil edildiğini ve dahil edilmeyenler için araştırma yapılması gerektiğini söyledi. Öneri AK Parti ve MHP milletvekillerinin oyları ile reddedildi. Siz de son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.